Futbolun yaşandığı sokağa hoş geldiniz. Ben Niyazi Kıraç. Galatasaray'da bir süredir gündemi meşgul eden yedek kaleci krizi sona erdi.
İsmail Çipe'ye seslenmiş. Aşırtma gol, rakipten fake gol, takım arkadaşından gol, rakip kaleciden gol, penaltıdan panenka gol yemeyi nasıl aynı maça denk getirdin?
Muslera'nın sakatlığı sonrasında İsmail Çipe'nin performansı büyük bir eleştiri konusu olurken teknik direktör Torrent bu bölgeye takviye yapmaya çalışıyordu ve çalışmaları netice verdi. İspanyolların ünlü gazetesi Mundo Deportivo aslında birkaç gün önce Barcelona'nın genç kalecisi Pena'nın sezon sonuna kadar Galatasaray'a gitmek üzere olduğunu söylemişti ve haberlerinin doğruluğu ortaya çıktı. yirmi iki yaşındaki Inaki Pena artık Galatasaray'da. Tabi bu transfer sonrası Galatasaray taraftarları Inaki Pena'nın kim olduğunu merak etti. Oyuncunun hangi takımlarda oynadığı, performansı ve potansiyeli gerçekten merak konusu. yüz yirmi saniyede kimdir formatımızda Inaki Pena sizlerle. iki Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda dünyaya gelen genç kaleci Pena, futbol hayatına doğup büyüdüğü bölgenin takımı olan Alicante'de başlarken iki bin dokuz yılında Villarreal altyapısına transfer oldu. Barcelona scoutlarının dikkatini çekmeyi başaran Pena, takvim yaprakları iki bin on iki yılını gösterdiğinde Barcelona'nın altyapısına transfer edildi. Pena aynı zamanda İspanya milli takımında hemen hemen her yaş kategorisinde forma giymiş bir futbolcu. İki sezondur A takımda üçüncü kaleci olarak yer alan İspanyol kaleci bu sezon A takım B takım arasında kontenjan oyuncusu olarak yerini aldı. Bu sezon B takımda dokuz maçta görev yaptı ve A takım bünyesinde yirmi altı maçta yedek kulübesinde bekledi. B takımında çıktığı dokuz maçın dördünde ise kalesini gole kapatmayı başardı. Barcelona ile iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunan ve güncel piyasa değeri üç milyon euro olan genç kalecinin çevikliği ise diğer kalecilerden öne çıkma sebeplerinden biri olarak gösteriliyor. Pena'yı daha detaylı çözümlemek için FIFA yirmi ikinin güncel verilerine de göz attık. FIFA genç kaleciye yüz üzerinden altmış sekiz reyting verirken yetmiş dokuz reytinge kadar da ulaşabileceğini bizlere belirtmiş. Teknik direktör Torrent'in ekibinde yer alan kaleci antrenörü Richard Segarra ile birlikte uzun zamandır çalışan Pena, tabiri caizse altyapıya girdiği günden beri İspanyol antrenörle çalışıyor. Barcelona scoutları tarafından fark edilen ve düzenli ilk on bir fırsatı bulamayan Pena için Galatasaray bulunmaz bir nimet. Peki Muslera gibi bir kaleciye alışmış olan Galatasaray'a Pena yeterli olur mu? Bu sorunun cevabını henüz vermek doğru olmaz. Transfer net olarak Torrent'in isteği üzerine gerçekleşmiş. Barcelona Akademisi'ne girebilmeyi başarmış bir kaleci Galatasaray için az kaleci yokluğunda oynatılabilecek bir kaleci diye düşünüyorum. Belki de İsmail Çipe yeni bir yıldızın doğuşuna sebep olmuştur. Ne dersiniz?